Sözde geç kanalına hoş geldiniz. Hemen size şeyi göstereceğim. Şu linke giriyorsunuz. bir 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 Discord nasıl şey yapılır göstereceğim. Windows. Sizin Windows'unuz var. Oha. Lan ne ara indirdim ben bu kadar. What the fuck. Şimdi bakın indiriyor. Google Play'den indirebilirsiniz. Google Play'de çalışır. Sürdür. İndir. Çabuk. Hızlı. İndirsin. Basıyorsunuz. Next diyorsunuz. Install diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Buradan Google Play'de var. İstediğiniz gibi Google Play'de girebilirsiniz. Çok basit. Finish diyorsunuz. İleri. Evet, kabul et. Burada da şeyimiz var bakın. Bağlantı kesildi. Buna bastığınızda aynı şey gibi, V P N gibi açılır. Ama bu V P N değil, D N S. Açıldı. Gördüğünüz üzere.